Kesinlikle tavsiye ederim Konuşarak Öğren uygulamasını. İngilizce açısından gerçekten güzel şeyler kattığını düşünüyorum. Geliştiriyoruz yani kendimizi.
İlk günlerde çok zorlandım. Ya pek İngilizcem çok iyi değildi. Sonra alıştıra alıştıra gittiği zamanlarda çok iyi olmaya başladı İngilizcem. Herkese çok tavsiye ederim. Benim için çok yararı oldu. Sizin için de olur.
Çok faydalanıyorum. Çok iyi uygulama.
Ya gene İngilizcem iyiydi ama bu kadar rahat iletişim kuramıyordum insanlarla. Gerçekten tavsiye ediyorum. İngilizce çok katkı yapıyor. Dili bilmeyen insanlar için çok yararlı.
Benim de amacım buradaki herkes gibi Avrupa'da futbolcu olmak, ülkemi temsil etmek, Altınordu'yu temsil etmek. İngilizceyi bilmesem saha içinde tabii ki de takım arkadaşlarımla uyumum çok zor olurdu. Çünkü her kültürden insanla beraber aynı sahada olmak kolay değil. Öncelikle gramerimin çok değiştiğini fark ettim. Sonrasında her gün yeni kelime öğreniyorum ve bu kelimeleri de her gün tekrar öğretmenime söylüyorum. Ve o da beni daha çok teşvik ediyor. İleri derecede eğitimde İngilizce öğrenmek istiyorlarsa tabii ki de kullanabilirler. Çok iyi bir uygulama, çok iyi bir program. Düzenli olduğu için de daha çabuk öğretiyor ve bu da tabii ki de her insan için daha iyi.
Konuşuyoruz, sohbet falan ediyoruz. Zaten Türkçe bilmiyorlar. Biz de onlara göre çok iyi konuşuyoruz yani. Kendimizi anlatabiliyoruz onlara karşı. İlk mesela yani az çok konuşabiliyorduk. Yine şu anki kadar konuşamıyorduk ama yani bayağı gelişme oldu tabii ki de. Derslerimiz çok iyi geçiyor. Yani onlar sayesinde İngilizcemiz bayağı gelişti diyebiliriz. İngilizcesini geliştirmek isteyenler bence kullanmalı.
İngilizcenin tüm dünyada önemi büyük. Biz de kendi alanımızda kendimiz çeşitli makaleler okurken, Avrupa düzeyinde maçları izlerken bu konular hakkında bilgi edinmek, kendimizi geliştirmek için İngilizceyi kullanıyoruz. Aynı zamanda çocuklarımız burada aldıkları İngilizce eğitim sayesinde yurt dışına çıktığımız turnuvalar olsun, geziler olsun, buralarda en azından insanlarla sohbet etme veya rakip takım arkadaşlarıyla karşılıklı olarak bir şeyler paylaşma. Bununla birlikte orada yaptığımız gezilerde otel çalışanları olsun, oranın halkı olsun, onlarla beraber sohbet etme veya tanışma fırsatı buluyorlar. Bu sayede konuşarak öğrenmenin direkt karşıdakinin yabancı olması, yabancı dil konuşması onların daha da gelişmesini sağlıyor diye düşünüyorum.
Hani yurt dışına gittiğimiz zaman da hiç zorluk çekmeyeceğiz. Ailemiz de gayet hani o açıdan memnun yani. Bizim İngilizce dersi aldığımızdan da memnun. Hocalarımızla konuşma şeklimizden de eğlenceli olmasından da memnunlar.
İlk önce ben de çok zorlanıyordum. Ondan sonra yavaş yavaş alışmaya başladım. Şu an derslerim güzel gidiyor.
Konuşarak öğreneni yaklaşık bir aydır kullanıyorum ve en başından bugüne kadar ben fazlasıyla faydasını gördüğümü düşünüyorum.
Haftanın bir günü serbest konuşmamız var. Geri kalan günler beraber kitaptan devam ediyoruz. Beraber diyaloglar okuyoruz.
O artık benim ismimi öğrendi, ben de onun ismini öğrendim. Artık derslerde rahatça iletişim kurabiliyoruz onunla.
2 aylık bir kullanma sürecimiz oldu. Bu yılda bir ay oldu işte. Daha devam eden derslerimiz var. Hafta içi her gün kullanıyoruz. İngilizcesine daha çok önem vermek isteyen insanlara da önerebilirim.
En iyi yatırım hangisi? Altın, dolar, euro, coin, bitcoin. Sana bir tüyo vereyim mi? En iyi yatırım kendine yatırım. İngilizce öğrenerek iş hayatındaki hedeflerini daha yukarı, daha da yukarı taşıyabilirsin. Daha iyi bir pozisyon, daha iyi bir maaş, yabancı iş ortaklıkları, yurt dışı iş imkanları, bunların hepsini düşünebilirsin. Ama altın anahtar konuşarak öğrenmekte, konuşarak öğrende. İngilizce hiç bilmiyor olabilirsin. Az biliyor olabilirsin. Biliyor ama böyle konuşurken gerim gerim geriliyor da olabilirsin. Ama bunların hiçbiri dert değil. Ana dili İngilizce olan öğretmenlerinle konuşarak İngilizceni geliştirirken önüne çıkan diğer iş fırsatlarına da göz kırpabilirsin. E hadi gir sitemize, incele. Haftalık ders programını ve ders saatini seç. Konuşarak öğren. En iyi yatırım kendine yaptığın yatırım.